Şimdi bazı arkadaşlarımız bazı zaafları nedeniyle Müslümanlığa, bazı kardeşlerimiz bazı zaafları nedeniyle millet varlığına çok rahat hasım olabiliyorlar. Bunların her ikisi de yanlış. Bu millet de bizim, bu din de bizim, bu devlet de bizim, bu vatan da bizim. Geçmişinize şöyle bir nazar edin. Eminim ki mutlaka sülalenizde sizin de bildiğiniz bir şehit vardır. Ben geçmişime baktığım zaman bunu çok iyi görüyorum. Çanakkale Muharebesi'nde bizim mahalleden 29 şehit varmış. Onu daha yakında öğrendim. Allah Allah. Bu çok enteresan bir olay. Benim dedem rahmetli, annemin babası Sarıkamış'ta şehit oldu. Ya bu kadar efendim şüheda kanıyla yoğrulmuş bu ülkeyi vallahi ben öyle bedava, ya bizim kelle gider ya öyle şey yok. Bunu bilelim. Bu vatana sahip çıkacağız. Bu millete sahip çıkacağız. Şimdi şu hususu çok iyi belirlememiz lazım. Bazen bazı yanlışlar gündem edilerek efendim ihanet edenlerin safına geçilmek isteniyor. Bu çok büyük bir yanlıştır. Niye? Gafletten, dalaletten, cehaletten insanlar yanlış yapabilirler. Bu vatanın evladı olarak, bu vatanın sahibi olarak bizler ne yapacağız? Onları ayıktıracağız. Bir babayı düşün evde. Aile reisi. Çocuğu yanlış bir iş yaptı diye efendime söyleyeyim onu kazanmak mı ister? Yani ıslahını mı ister? Yoksa gitsin, gebersin, ne olursa olsun, mahvolsun, helak olsun mu ister? Onu söyle bana. Elbette kazanılmasını ister. Tedip edilip, terbiye edilip bir noktaya taşınmasını ister. Şimdi bu ülkenin sahipleri olarak bizler elimizdeki malzememiz bizim insanımızdır. Sarhoşu da, serkeşi de. Ne bileyim, evliyası da, eşkıyası da. Hülasa 7'den 70'e hep bizim insanımızdır. Bunlara bu nazarla bakacağız. Bunlar bizim insanımızdır diyeceğiz. Ve sahiplenme duygusu, kazanma duygusu ile hepsiyle efendime söyleyeyim barışık bir hareket tarzı benimseyeceğiz ve kazanmaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Bunu derken de ayıktırmayalım, yanlışını söylemeyelim, bu da yanlış. Kulağını da çekeceksin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye ikaz da edeceksin. Hülasa insanımıza sahip çıkmamız lazım. Ben ülkemiz insanının, ülkemizin şu anda olduğu kadar belki hiçbir dönem ve devirde birliğe muhtaç olduğunu zannetmiyorum. Çünkü her biri bir tarafa çekiyor. Efendim bu aziz vatanın efendim İstiklal ve istikbalini düşünmek, eğer samimiysek her birimizin boynunun borcudur. Anlatabildim mi? <clears throat> Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi hepsi bize aittir. Efendim, içi yaralı bir insan olarak böyle olayları değerlendirip o hamasi duygular ile insanımıza sahip olacağız. Ve insanımızı tamamını <clears throat> bir ve diri tutan milli ve dini duygulardır. Bu iki duyguyu sen kaybettin mi balon gibi sönersin. Direncin yok olur. <clears throat> Az evvel bahsettiğimiz ülkelere karşı dirençsiz kalırsın.